Merhaba arkadaşlar. Gerekli Ödev kanalından ben Alperen. Bugün Göktürk'le Brawl Stars'ın ikinci bölümü. Ben de hazırım dedim. Hadi oynayalım. Savaş topu oynuyoruz. Bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar 3 veya 4 bölüm gelecek bilmiyorum. Ya bakacağız onun boşluğuna göre o da şey yapacak. Yiyeceğiz ha. Yedik. Yedik. Adam çarptırarak attı ya. Çarptırarak attı ya. Biz de tam dalalım işe. Ya ben öyle topu aldım zannediyorum ya. Çok şey yapıyorum. Abi ölmeyeyim ya.
Masaya niye oturuyorsun?
Ana nasıl ya? Dur bir daha tekrar oynayacağım. Ya. Bu ne ya? Bununla oynamayacağız, o belli. Gol yükselt seç. Savaş top. Bir de oynayacağım ya. O da burası seçti. Bırakmam da. Bakalım ne yapacağız. Arkadaşımızı koruyabilsek. Ya bu niye ileri gitmiyor arkadaşımız öldü bekliyor ya. Gugu gol attı. Helal olsun Gugu. Kimsen helal olsun. Lan oğlum. Niye öldün? Gelip atarlar ha. Kartal yuvası top. Kartal yuvası haydi aslanım. Hey. Lan bırak. Benim topumu. Aldım topu arkadaşlar. Hayır. Ya. Nasıl oldu öyle ya? Bomboş kale atamadım. <laughs> Ya petar attı ya. Benim hatam, benim hatam. Gerçekten benim hatam yani. Abi ne yaptılar? Ben de öldüm. Gogo atacak herhalde. Hadi ya. Gogo attı yine. Adam çok şanslı. Bu maçın yıldızı da Gogo oldu. Bir şey olmaz. Çift hesaplar. Brafas gelmiş. Ne gelmiş? Yallamış. B. Elmas gelmiş. P. Lan niye Barley'i seçti? Bu turu kesin kaybettik ya.
Beşiktaş 25 76 01. Arkadaşlar kulübümüze de katılı Brawl Stars oynayanlar. Hop. Nerede lan bunlar? Oha aha geçmiş olsun. Oha ya. Ya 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 ben de öldüm. Onun suçu değil mi ama yani? Niye Barley'i seçiyorsun ya? Niye Barley'i seçtin? Ne diyor kulüp? 5 kişiyiz arkadaşlar gördüğümüz gibi. Gönderin 5 kanalına abone olmayı unutmayın. Hem abone olmayı unutmayın. Hem de beğenmeyi unutmayın. Takımımıza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ben yine koltuğu seçtim. Allah'tan başka savaşçı seçti. Yoksa gidiyorduk biliyor musunuz? Nereye gidiyorsun ya? Vallahi benden ayrılmasın. Selamünaleyküm. Oğlum gelsene şuraya. Neyse o oradakini alsın, ben şuradakini alayım. Ha o da aldı mı? Tamam. Lan nereye gidiyorsun? Gelsene şuraya abi. Şurada bak. İki kişi var. Bir kişi. Aferin lan bize. 8 tane topladık arkadaşlar. Geleni gideni ezerim lan. Bir duraydın bizi öldüreydik. Videodayız kardeş. Lan ne yapıyorsun? Bak şurada bir yerlerde.
Ailesel konulardan çok vuruyorlar mesela.
Aha vur. Uy. Hayır Rosa var. Yuh. Az önce bizi öldüren Rosa'nın aynısı ya. Yeah. Hesaplaşma. Hesaplaşma. Kartal yuvası arkadaşlar. Arkadan gelen sesler için özür dilerim. Hadi. Nerede bu adam ya? Sen kime mesaj atıyorsun? Ah, Colt. Tipe bak ya. Şuraya al orayı. Lan oraya bot. O botlardan batacak kaç.
Ben bir videomda sadece anneyle babanın ayrı olduğunu söyledim. Benim hala da anne bilmeyen arkadaşlarım vardı.
Lan oğlum takıldım kaldım.
Ben o kadar şey yapmam yani. Bu konuları anlatmayı sevmem. Bunu öğreniyorlar. Bunun ardından işte nasıl durabiliriz?
Yes. Görüyorsunuz Kartal yuvası hiçbir şey yapamıyor. <laughs> Beceriksiz ya. Çıkış diyelim ve biz kaç kupa oluyoruz? 1090 ya 1097 ne ya? Bir de oynayacağız bunu. Ben şey yapmıyorum. Sohbette ne yazmış? O şey değil. Hadi bir kere daha çift hesaplaşmayı oynayalım. Niye hazır demiyor? Hadi hazır desene. Hazır dedi o da. Başlıyoruz, hemen buldu. Hesaplaşma oynayan diğerlerine göre daha çok belli. Tüm takımlar birbirine karşı.
Vur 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 vur. Kırarım öyle. Lan alsana. Almadan gelseydi var ya döverdim ben bunu. Ya burada vuracağım şey ya. Şurada da bir tane var. Hadi onu da alalım. Ya ben şimdi ona şey yapmaya gerek yok ama almaya çalışacağım. Aldın mı? Lan tamam, çık çık. Geberdin hemen. Ya nerede bu? Yuh yuh, nereye gitti? Çüş. O bir yerlerde kill alıyor ama ben de anlayamadım. Neyse boşver. Oha yuh, helal olsun, öldüm. Ya vursana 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 ya. Mal mal bekliyor ya. Vursana ya. Videodan bu kadar olmak üzere arkadaşlar, görüşürüz.